Atasever Akademi kanalından herkese merhaba. Milyonlarca emekli vatandaş Temmuz ayında altı aylık enflasyon farkı nedeniyle zamlı maaşlarını alacak. tüed, emekli vatandaşlar için sosyal destek paketi talep etti. tüedin talepleri, intibak, ek ödeme oranlarının yüzde dört ila beşten yüzde sekiz ila on arasına çıkarılması, bayram ikramiyeleri enflasyona endekslensin, sağlıka ek ödemeler kaldırılsın gibi. İşte emeklilerle ilgili son dakika gelişmeleri ve detaylar. Milyonlarca emekli vatandaş Temmuz ayında zamlı maaşlarını alacak. Kurban Bayramı ikramiye ödemelerinin de olacağı Temmuz ayında ikramiyelerin de artması talebi geldi. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, emeklilere sosyal destek paketi talep ettiklerini açıkladı. Peki emekliye sosyal destek paketinde ne gibi talepler var? İşte detaylar. Salgın sürecinde aylıkların evde ödenmesi, en düşük emekli maaşının bin beş yüz T L'ye yükseltilmesi, Ramazan Bayramı ikramiyesinin erken verilmesi ve Vefa Sosyal Destek Grupları'nın yaptığı hizmetlerin emeklileri memnun ettiğini anlatan Ergün, "Hükümetten bizi mutlu edecek yeni adımlar bekliyoruz" diye konuştu. Anayasanın onuncu maddesindeki çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleri ile malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz ifadelerinin yaşlılar için pozitif ayrımcılık içerdiğini vurgulayan Ergün, şunları kaydetti. Piyasaya can suyu. Anayasamızın tanımladığı pozitif ayrımcılık olanakları değerlendirilerek emeklilerimiz ve yaşlılarımız için de bir sosyal destek paketi açıklanmasını istiyoruz. Bu pakette, ikramiyelerin enflasyona endekslenmesi, intibak, ek ödeme oranlarının yüzde dört ila beşten sekiz ila ona çıkarılması ve sağlıkta ek ödemelerin kaldırılmasına yer verilmeli. Bu adımlar sadece emeklilere değil, küçük esnaf başta olmak üzere tüm kesimlere can suyu olacak ve piyasaları canlandıracaktır. Talepler ne getirecek? İkramiye artışı enflasyona endekslenirse, Kurban Bayramı ödemesi, iki bin on dokuz enflasyonu olan yüzde on bir virgül seksen dört artırılarak bin yüz on sekiz lira olacak. İntibak zammı. iki binden önce emekli olanlara elli ila üç yüz elli beş lira arasında intibak zammı yapılmıştı. Yeni intibak, iki binden sonra emekli olanlara da benzer zam getirecek. Ek ödeme. Ek ödeme, oran değişirse, maaşın yüzde sekiz ila onuna çıkacak. S S K ve Bağkurluların gelirinde üç yüz altmış bir liraya varan artış yaşanacak. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.